Arkadaşlar bakın. Gerçek pamuk. Şu anda pamuk tarlasındayım. Arkadaşlar şu anda pamuk tarlasında bir tane pamuk prenses var. Onu da çekiyorum. Bakın. <laughs> Nazancığım, ne hissediyorsun? Kendini burada pamukların içinde ne hissediyorsun?
Adanalı olarak.
Şöyle göstereyim sizlere. Bakın. Çok güzel ama ya. Birazcık daha yakından göstereyim. Arkadaşlar bakın. Böyle. Şöyle minicik koparsam acaba nasıl olur? <laughs> Geri koyacağım yerine.